Şimdilik bir tane bant koydum, bir dur.
Tamam. Ama bizde 42 tane tüyü varmış lan, çok iyi. Kaynamış su içecek bir de. Oh.
Ben geliyorum bir.
Radyasyon sesi geldi alttan, duydun mu? Radyasyonlu zombi var yakınlarda bir yerde. Medkitimiz 3 tane oldu lan, güzel güzel. Taşları da buraya.
What the fuck?
Tarla bloğu mu? Bu ne lan? Aa, tarla yapabiliyoruz. Ekim yapabiliyoruz lan. Ama tarla bloğu gerekiyor. Ama tarla bloğu diyorum. Nitrat tozu, çürümüş et 10. Kim toprak 100. Hafta 4. Bir yere tarla yaparız.
Oğlum, kahve makinesini kırıyorum, yine aynı bok çıkıyor.
Ha, mekanik parça arıyorsun sen. Bir yardıma gelin, ben de kırayım bir şeyler. Otomatı kırsam içinden çıkar bu arada bence.
Kırma onu, onu kırma.
Niye? Tam kırıyordum ha.
Sakın vurma ona.
Niye? Ne oluyor?
Vurma sen, sen beni dinle bence.
Vurunca ne oluyor lan? Merak ettim bak, yapasım geldi şu an.
Vur amına koyayım hadi.
Şimdi yapmayasım geldi. <laughs> Ne yapacağım ben bunu okuyayım ya. Neyse o. Avize ağacı çayı aldım.
Elektrik çarpıyor, canın gidiyor.
Ha. Avize ağacı. Ya 22 yiyecek veriyormuş lan avize ağacı şey, içeceği.
Konserve somon yiyecek 15. Gizli kediler sessiz hasar artı 50. Sen de kaçkınları. Filtre açma başarısı %100 mü? Güzel.
Hay ananı sikeyim ya. Şansıma bak, şansımı seveyim ha.
Ne oldu?
Bisiklet şasisi yapacaktım. Bunun için yapmama gerek kalmadı. Bisiklet şasisi.
Nasıl buldun lan? O kaç oyun save'ini açtığımızdan beri ben bulamadım onu.
Gezerken çıktı amık.
Güzel. Çıktı mı yoksa bir yerden kırınca mı çıktı?
Oradaki tezgah oğlum, tezgahtan çıktı.
Tezgah.
Oranın ananı sikeyim.
Çalışma tezgahı mı kırdın yoksa? Buna o da nasıl depar atıyor? Gel gel. Gel ok atam kafana amına kodum göbeğe piçi. Gel buraya. Ya hak. At kafası seni.
İbo bana yardım, İbo bana yardım. Seri seri.
Geliyorum kanka, arkandayım. Amına kodumun o nasıl koşma?
Bana vurdurtturma. Bir canım var.
Bu nasıl zombi böyle lan? Vahşi kanka hepsi bunların. Oha göbeğe amına bu sarsıntı geçirtir bana dur. Ya illa ses mi yapam kardeş? İlla ses mi yapak amcıkları? Kilolu var bembeyaz 90 beden kilo tamına koyayım ya. Amına kodum beynim dönüyor dur. Kanka bu sıkıntı. Yat aşağı. Al domal amına kodumu. Oh oh balık etti balık etti. Oh bu. Amcını siktimin zombisi seni. Ananı sikeyim o ne lan kaç. Aha kolum burkuldu. Ha mermim bitmiş. Tomigan alıyordum <laughs> en son. Amına kodumun piçe. Amına siktim.
Ölmüyor orospu çocuğu da ya.
20 20 canım kaldı, öleceğim galiba. Kullanamıyorum bunu niye? O antibiyotik içtim tamam mis. 10 26 bunu da ye. Oh. Kolum burkuldu diyor. Bunu ne tedavi ediyordu bununla? Burkulmuş kol. Maksimum sana 28 maazallah. Hayır right. Kolum burkuldu. Silah tutuş doldurma ve sallama hızları yavaşlayacak. Menzil silahlar ve güç saldırıları iyileşmeyi geciktirir. Hatta canını acıtır saldırılar. Menzil saldırı, güç saldırılar. Burkulmuş kolu nasıl tedavi ediyorduk ya? Neyse. 70 canla da idare ederiz kardeş. Aa yanıyor lan bu.
Bisiklet çesesini nereye kırdığını çıkmıştı kanka, göster bakayım bir.
Kırmadım, orada tezgah var ya, tezgahtan aldım direkt ananı.
Ha, direkt tezgahtan aldı.
İbo sana bir kötü haberim var kardeşim.
Söyle kanka.
Karşıyı görüyor musun?
Aa, alfa kurt. Kanka kolum burkuldu, bir daha hasarım yok benim. Omega mı?
Kaçtı oğlum bu. Kaçtı lan bu.
Yok yok, geri döner gelir o. Sağdan soldan bir yerden koşup bir kafamıza atlayacak gibi hissettim ama. Hı. Orospu evladı, o ses ne lan? Yürü oğlum kaç. Bu kol burkulmasına iyi gelen bir şey var mı Beyze bir bakayım. Amına koyayım, bir de atlayabilsem ben oradan. Heh.
Senin ben amına koyayım.
Atladığım tamam. Sanki base'in içinde lan zombi. O derece öyle bir ses geliyor. Kırılan kol veya bacağı telden daha hızlı iyileştirir. Kullanamadım tamam. Dikiş yok. Atelli ancak tekrar bunu da kullanamıyorum. Ağrı kesiciye bakalım. Süre 3 dakika. Su eksi 40. Uy. Çok veriyormuş suya.
<clears throat> Şurada yaralanmış dize şey iyi geliyor ya. Nerede o piç?
Aloe vera. Cam kavanozları nereye koysak? Bisiklet yapabiliyor mu kanka sen şu an? Bisiklet yapabiliyorsan yap bakalım bir tane. Ya burkulan kola iyi gelen bir şey yok mu ya? 4 dakika bekleyeceğiz artık. Kanka şey nereden su dolduruluyordu? Ben bir nehire gidip su 9 tane.
Bekle. Söyleyeceğim.
Haritada nehir gözüküyordur diyeceğim, gözükmüyormuş.
Nehir gözükmüyor ya. Şu aşağıda hani bir tane şey var ya, ufacık dere yatağı gibi.
Oraya hiç gitmedim daha önce. Nerede olduğunu bilmiyorum vallahi.
Gel oğlum.
Göstermen lazım.
Geldin mi?
Arkandayım arkanda. Çok yavaşlıyor karakter. Dur, ha. Bulanık su çıktı. 49 tane.
Tamam, bunu kaynatacaksın işte.
He. Ama oradaki bir işte boku yüzüyor orada kanalizasyonla. Onları kaynatayım da. Aa, odun lazım ama kanka. Ben odun kasıp geliyorum ha şurada.
Kömür varsa yeterli oğlum. Kömür çok daha uzun süre gidiyor.
Kanka burada şey var bak, ATM. Kır burayı istersen şeyle.
5000 canı var bu.
Ha. Yardım edeyim diyeceğim de bende burkulmuş şey var.
Ananı sikeyim.
Şey var lan, yürüyüş bandı var, yürüyüş bandı onu kır. Hatta kaç tane var bakayım, dur yürüyüş bandının. 300 canı var, çok iyi. Oros bak. Özel silah mı kullanak illa amına koduklarım. He. At kafaları ya. Amına kodumun zombisi. Amına kodumun zombisi. Amına kodumun zombisi. 9. seviyeyim yaşasın. Dur bakayım. Abi arkada binebiliyor mu lan, dur bakayım ben. F hangi tuşla biniyorsun <laughs> kanka dur. Sür bakalım gidecek miyiz?
E ya.
Gidemiyoruz. Ah lan.
E. Arka benim bisiklet kısmına bak.
Aa, yok yok binilmiyor kanka, tek kişi bu. Motora iki kişi biniyordur inşallah ya. Ne güzel lan, in bakayım ya. Hatta buraya inmeden önce.
Oo oğlum nasıl hızlı sürüyor.
Oha lan. Bununla sen yol boyu gider gelirsin ha.
Ya oğlum bunun kullanımı da çok saçma.
Mouse'la mı bu neyle?
Evet.
Aa, helikopter de mouse'la o zaman. Rast'taki helikopter mantığıysa ben helikopter süremem. Arda çok iyi sürür ama. Neyse çözeriz, öğreniriz kanka. Ben şu suları kaynatmayı koyup geliyorum yukarı. Hı, tamam. 16 tane 7.62 kalmış. Tamam, şimdi buradan su kaynatıyoruz.
Acaba bir tane kömür şey kaç tane şey yapıyor ki ya? Bakalım. He. Bu su. Kaynamış su. Heh. 20 saniye 20 kere 100 yapıyor. 7 dakika bu. 49 tane su yapıyor. Tamam. Bisiklet şasisi ben de bulabilirim inşallah ya. Susuzluğum azalmış. Açlık da var. Şöyle. Heh. Yemeği nasıl halledebilirim? Yemeği nasıl halledebilirim ya?
Bisiklet şasisi var da 2137 altın.
Kaç tane var sende?
1510.
Abi 820'de ben de aratayım sana onları. Bana da yapan bir tane.
<laughs> Canın nasıl istiyor?
Tabii abi yürümekten bir bıktım yeter. Zombiler götüme vurup vurup yavaşlatıyor bir de. Geliyorum kanka sana atmaya. 820 dolar atacağım bekle. Ya dolar dedim jeton atacağım. Bu jetonları dolar diyorum ben.
Those damn things are selling like hotcakes.
Bence de beyaz Al kanka.
No loitering.
Ben de istiyorum bir tane. Bu adamı öldürüp öldürebiliyoruz mu lan acaba?
Hayır.
Öldürüp arkasındaki deneyeyim mi? Mermim yok.
Are we done here?
Hadi bisiklet yapalım bana da. Eve kadar ben süreyim onu kanka dur. Lütfen ben süreyim eve kadar. Hem öğrenmiş olurum yapasıya kadar ya. Hem mekaniğini çözerim kanka hadi hadi.
Kapıyı açarsam bir.
Açıl susam açıl. Açtım kanka.
Sana da yapacağız işte şimdi oğlum.
Biliyorum eve kadar ben süreydim mekaniğini çözerdim en azından bir tane de.
Neredesin lan sen şimdi?
Evdeyim daha. Pardon dükkandayım daha.
Hızlı mı gidiyor bisiklet?
Bayağı hızlı. Bak arkana bakarsın anlarsın. Bak 80 metre fark attın direkt. Helal.
Bisikletleri nereye yanaştıracağız?
Bisikletleri envanter alırız. Base'e koyarız ya. Diğer türlü zombiler varsa kırar. Neymiş lan?
Oha, aa, ah.
Ne oldu? Ne oldu?
Mod da yerleştirebiliyor. Aa,
Ne yerli mod mu bisiklete? Yerleştirebiliyorsun ama şey çanta modu vardı bak araç için.
alabiliyorum.
Ay, bisikletine çanta ekle kanka.
Ananı.
Benim stamina niye çabuk gidiyor ya? Evet, yukarı çıkın da orada beceri puanı vereyim ben. Şu stamina'yı bir level daha artırayım ben. Çok hızlı gidiyor çünkü.
Şimdi
Atiklik, dayanma.
ne aldım lan ben?
Antal hala gürültü ve antal ancak yine de bir yay tabanca bıçaklarla. Oo iyiymiş lan. Gölgelerin içinden karanlıkta ezilme ve genel olarak daha az ses çıkartarak hareket etme konusunda uzmanlaş. Gölgelerde 113 ayak gibi saklan. Ses çıkar ve sessiz hareketlerin 110 saniye şu an seni 50 saniyeye kadar arar.
Boro deri bant yay. Boro deri bant yay.
Oha iyiymiş lan.
Boro deri bant yay. Ananı. İbo yürü mekanik parça.
Olur kanka. Envantere şey şu boş şey koyayım ben.
Şimdilik bisikletle turlaya koruz ya. Sıkıntı yok yani kardeş.
Yok ben de bisiklet süreceğim ya.
Yani bak mesela şöyle yapıyorsun kardeşim. E'ye basıyorsun. W shift yaptım mı öküz gibi yardırıyor.
Double shift. Ama dayanıklılık harcıyor mu? Harcar ya.
Yok oğlum. Ben harcıyor senden harcıyor.
Az harcıyordur onda.
Yani çok hızlı gidiyor zaten.
Aynıymış. Su. İkisi de aynı bunların. Allah Allah. Tamam. Başka ne var envanterde? Koyacağım hiçbir şey yok. Meşaleyi de buraya aldık mı? Tamamdır. Mekanik parça kaç tane lazım? Arayıp bulup bulayım hemen.
2.
İki tane. Bu su kovalarından çıkıyor mu lan acaba?
Hayır. Heh. Otomatlardan çıkar ha. Su otomatları var ya.
Otomat. Tamam. Boş kahve makinesinden çıkıyor mu? Yok bundan çıkmadı.
Ondan çıkmadı ya.
Buzdolabından çıkar ama.
Çıkabilir.
Çıkmadı ama hiçbirinden. Çöp kutusundan. Temizlik malzemesi çıktı. Bunu salla yere ya.
Hayır hayır, temizlik malzemesini de sallama.
Niye? Yukarıda zaten 200 tane 200-250 tane var ya.
Hiç dokunulmamış bir eve buldum.
Sıkıntı yok. Hiç dokunmamış şey mi buldum? Tabii bisikletim olsa ben de oraya kadar giderim hızlı.
Ananı sikim nereden vurdun? Amına ananı. Amına koyduğumunun yarrağına bak.
Ben enfeksiyon mu yemişim? Enfeksiyon yemiş.
Amına kodumun köpeği ya.
Aa, mekanik parça. Ananı sikeyim bu şey alfa kurt. Kurt gel gel, seni avlayacağım da amına koyacağım senin, gel. Gel gel. Kurta iki tane vurdum, nereye gitti o lan? Orospu evladı amına kodum piçe, gel buraya gel. Orospu çocuğu seni. Amcık. Ne kodum kurtu. Tipe bak da çarpılmış da ölmüş. Dur bakayım ben şunu biçeyim mi? Oh. Oh. Ete bak.
Ah be, bunlardan da çıkmaz.
Tamam, çok iyi. Bir tane mekanik parça çıktı. Aa, kurtlardan 25 tane et çıkıyormuş lan. Evet, kaç veriyor bu? Suları da koy buraya. Buradaki suyu alalım. Buraya koyalım. İlan 150 tane kemiğimiz var. Ne işe yarayacak bilmiyorum da.
Ha siktir, bunda kendi bagajı var.
Bisikleti.
Evet.
Kaç slotluk?
Bir üst slot işte, bir üst slot.
Aa, iyiymiş lan. Hı, tamam. Bu yiyecek artı 10. Hayvan derilerini şuraya koyuyorduk. Neredeydi lan? Ha, burası.